Herkese merhaba, ben Selin Salkım. Bugün kutu açılım videosu çekeceğim. 3 tane aslında ürün var diyeceğim de ürün. <laughs> Ürün desem çok resmi olacak. 3 tane kargo var. Hepsini açacağım. Hepsinin kağıtlarını çıkardım bu arada. Adresleri gözükmesin diye. Ve başlayabiliriz. İlk önce şu ikisinden başlayalım. Kagito'yu biraz daha sonra açacağım. Çünkü en güzeli o. En çok beklediğim kargoydu zaten. Şimdi bundan başlayabiliriz bence. Evet, boşuna market bıçaklı olalım. <laughs> Gerek yoktu. Böyle bir metalik brush penler, brush pen sanırım. Evet, brush penlerim var. 12'li. Aslında metalik çok fazla istiyordum. Çünkü herhangi bir metalik boyam yoktu. Sulu boya istiyordum metalik olarak ama gerek kalmadığını düşündüm. Çünkü onlar çok çok pahalıydı. Bu 72 lira civarıydı. O yüzden bunu tercih ettim. Zaten markerlarla çok daha kolay oluyor. Ben genelde okulda çizim yaptığım için orada işte daha kolay oluyor markerlarla çizim yapmak. Bu videonun çekimi çok zor olduğu için aşırı zor yani. Çünkü neyse kamera arkasında göstereceğim zaten. Bayağı zor şartlar altında çalışıyoruz. <laughs> O yüzden birazcık böyle kaymalar falan olabilir. Bayağı zorlanıyorum. <laughs> Şimdi sanırım bu markaların denemesini bir sonraki videoda yapacağım. Çünkü çok fazla ürün var ve onları daha çok işte Kagito markaları tanıtmak istiyorum. O da çok uzun sürer diye size bunu atmak istemiyorum. O yüzden diğer videoda bunun deneme videosunu çekeceğim. Şimdi size şöyle çıkarıp göstereyim. Şöyle 12 tane renk var. Aslında bence bu renkler çok yeterli. Daha fazlasına da gerek yok. Şimdi uçlarını göstereyim. Bence gayet güzel. Özellikle ben şu brush penleri çok seviyorum. Şu kısımları. Bu kısımlar da çok iyi. Çünkü ince detayları girebiliyorsunuz. Bu da zaten çok iyi. Bunu çok seviyorum. Bu daha çok şey için, sanırım resim için değil de neydi onun ismi? Kaligrafi için daha çok. Ama ben çizim için kullanacağım. Ben bir de moda tasarım okumak istediğim için moda tasarım okuyan insanlar çok fazla marker kullanıyor, öyle duydum. Çünkü çok daha kolay kullanımı markerların. Metalikleri de o yüzden istedim aslında. Kıyafetlerdeki detayları girmek için mesela parlak kısımları daha böyle ışıldayan kısımlara girmek için, çizmek için metalik markerları tercih ettim. Kaligrafi için değil yani.
Şimdi gerçekten çekimi çok zor oluyor. O yüzden sürekli sallanıyor. Benim elim de sürekli farklı açılara gidiyor. Özür dilerim gerçekten. Çok zor oluyor. Kontrol etmek de çok zor oluyor. Şimdi Artline aldım. İlk önce çıkarayım şöyle. Artline'lara aslında çok ihtiyacım vardı. Çünkü marker aldım. Marker alınca da doğal olarak Artline alman gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü mesela kalemle çizdikten sonra, taslağını kalemlerle attıktan sonra üstüne markerla geçince o kurşun kalemin izleri çok dağılıyor yani ve çok rahatsız edici bir görüntü ortaya çıkıyor. O yüzden artline'larla çalışmak çok daha kolay oluyor. İlk önce kalemlerle taslağını atıyorsun. Yani normal kurşun kalemle. Üstünden de artline'la geçince sonradan markerlarla boyama yapınca herhangi bir kalem izi kalmıyor yani ve hiçbir renk bulaşmıyor birbirine. Çok daha güzel oluyor. İşte artline'larla da çizim yaptıktan sonra, yani o taslağın üstünden geçtikten sonra markerla boyayınca hiçbir şekilde dağılmıyor. Öyle yani. Bunları da bayağı iyi, çok seviyorum. Bütün numaraları var. İlk önce ben Trendyol'dan bunun 9'lusunu aldım. O 110 liraydı. Pardon, 105 liraydı. 110, yok, 110 liraydı. Ondan sonra yine dolaştım, baktım. Daha ucuzunu buldum. 11'lisi ve daha ucuzdu fiyatı. Ben linklerini bırakırım zaten açıklamaya. Şöyle göstereyim. Zaten ben birazdan çizimle yapacağım markerları göstermek için. O sırada bunları da kullanacağım. Yani ayrıyetten bunların çekimini yapmayayım. Yani tek ayrıyetten çekmeyeyim bunları da. Birkaç tanesinin ucunu göstereyim sadece, nasıl bir şey olduğunu anlayın. Şöyle. Bir de bunun içinde brush pen var. Bakın şurada. Bunlar da çok kullanışlı. Gerçekten eğer marker alacaksınız, bunları almak önceliğiniz olsun. Çünkü normal kalemle boyadıktan sonra ve marker kullanınca çok çok kötü oluyor gerçekten. O yüzden bence bunlardan alın. En çok beklediğim kargoyu açacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bunları herhalde ne kadar çok görürsem göreyim yine de heyecan yapacağım. Çünkü gerçekten mükemmeller. Ve çok çok uzun zamandır bunları aşırı fazla istiyordum. Öncelikle bir şey belirtmek istiyorum. Bu böyle gelmedi. Yani böyle geldi ama bunun kutunun üstünde de böyle bir paket vardı ama paketi çıkardım. Videoda çok fazla uğraşmamak için. Hazır mısınız? Tadadadam, tadadadam. Tadadam, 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 dam. Evet, kutunun içinden böyle bir şey çıktı. Bu çanta yapmak için.
Takalım. Ama bunu ben çanta olarak asla kullanamam çünkü çok ağır. Taktım. Umarım doğru takmışımdır. Evet. Bu da omzunuz ağrımasın diye ama çok saçma çünkü zaten omzun ağrıyacak bu ağırlıkla. Evet, başlıyoruz. Öncelikle Kagito Marker, Türk malı arkadaşlar. Türkiye'de üretilmiş ve 168 tane. Daha fazlası yoktu zaten ki daha fazlasına da ihtiyaç duymuyorum bence. Bu bile çok fazla. Ama ben çok fazla renk sevdiğim için şu an umarım doğru gözüküyordur. Her şey iyi gözüküyordur umarım. Şöyle göstereyim. Evet, daha fazla <laughs> tutamayacağım. Şimdi gerçekten çok heyecanlıyım. Çok fazla var ve çok renkliler, yani aşırı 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 renkliler. Çok canlı renkler gerçekten. Aşırı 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 güzeller. Ben bunu 168 tane olup olmadığını nasıl hesaplarım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 7. 44 mü? 42 miydi? 42 çarpı 4. 168 ediyordur umarım. Neyse, boş verin. Bu videodan sonra biz İsa ile bunların hepsini şu 4 tane burada şey var ya, bakın. Bunun bir de içinde böyle bir plastiği var. Hatta ben size bunu çıkarıp göstereyim. Bir saniye. Şimdi bakın. Şöyle bir şey var. Yani böyle koyabiliyorsunuz. Böyle şeyleri çok daha kolay oluyor. Mesela sürekli olarak böyle tutmayın. Çünkü bunun mürekkebi sürekli alta inmiş oluyor ve üst tarafı daha kuru boyamaya başlıyor. O yüzden böyle tutarsanız her iki tarafa da mürekkep kolaylıkla akacaktır. Yani böyle gerçekten böyle tutmayı deneyin. Çünkü sizin için çok çok daha kolay olur. Çünkü mesela iki tarafı da kullanmak istiyorsunuz. Çünkü bir tarafı marker, bir tarafı brush pen. Ben mesela ikisini de kullanmak istiyorum ama bir tarafı daha az yazarsa, az boyarsa pardon, ne anlamı kalır yani. O yüzden ben de herhalde böyle bir şekilde koyarım artık. Bilmiyorum nasıl olacağını. Bunu zaten Kagito'nun kendi sitesinde görmüştüm sanırım. Nereden okuduğumu hatırlamıyorum. Böyle bir şey söylemişlerdi ve izlediğim diğer bütün videolarda da öyle diyorlardı. Ve evet, şöyle göstereyim. Bu marker tarafı. Brush pen tarafını göstereyim.
모습이 보여. Well, everything for 우리 멀리 떠나자. 'Cause baby, 너 여기 밖은 Swimming, swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can
Happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming.
Ha, çekeceğim.
Çekeceğim.
Nokta.
<laughs> Böyle kapağını açtım.